Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
O kadar kötü mü yani doktor?
Yok hayır. Karımdan boşanmak istiyorum. Ama bunu ona nasıl söyleyeceğim bilemiyorum.
Ya ben de benim check-up sonuçlarını söylüyorsun sandım doktor.
Onları da nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
O kadar kötü yani.
Yok yani çok dalgınım. Aklım hep karımda.
Ya şu benim sonuçları söylesene doktor.
Kan değerleriniz çok düşük Hulusi Bey.
Yükselsinler, sigortam karşılamıyor mu?
Kolesterolünüz çok yüksek. Riskli gruptasınız artık. Benim tavsiyem stresten biraz uzak durmanız. İş hayatınıza biraz ara verin.
İş hayatıma ara mı vereyim?
Yani kısa bir süreliğine kendinize biraz dikkat edin. Yani spor yapın, yürüyüş yapın, yüzün.
Vallahi doğru diyorsun doktor.
Doğru diyorum da bu doğruları karıma nasıl söyleyeceğim onu bilemiyorum.
Ama o beni hiç ilgilendirmez. Hadi bana müsaade. Ha bak doktor, bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Ben hayatta üç şeyden nefret ederim. Üç beyaz. Tuz, şeker, un. Ana ne güzel oldu bak şimdi tuz, şeker, un. Böyle. Un, un. Tuz, şeker, un.
Buyurun Kemal Bey.
Bu çay niye yarım? Abi ne yapıyorsun sen Yusuf ya? Ne yapıyorsun? Çayın yarısı tabakta kardeşim. Sen bunu nasıl taşıyorsun? Nasıl getiriyorsun ya?
Kemal Bey ben buraya gelirken tepsiyi biraz sallayıverdim galiba. Dökülüvermiş. Şey yapayım ben onu alayım.
Sallama kardeşim, düzgün getir ya.
Çok affedersin Kemal Bey, ben onu düzeltirim hemen şimdi. Affedersin Kemal Bey, çok affedersin. İşte buyurun, tamamdır. Her şeyin çözümü var Yusuf'ta. Buyurun.
Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın? Tabaktaki çayı bardağa döktün gene.
He, çünkü Hulusi Bey'in kesin emri var. Sevmediği üç şeyden biri boşa harcanan çaymış.
Allah Allah, öyle mi?
Niye?
Sen de şu anda sevmediğim üç şeyden biri olma yolunda hızla ilerliyorsun. Ayrıca şu anda burada Hulusi Bey yok. Hadi bırak onu naş. Git.
Ha, şunu da size vereyim. Görüşürüz bağışla Kemal Bey.
Tipe bak ya. Önlüğü de böyle robodan takmış straptez gibi. Ne biçim adam bu ya?
Kemal'im. Bir tamam mı abicim? Ne haşlıyorsun sabah sabah çocuğu ya?
İşini düzgün yapsın kardeşim. Ne yapalım?
Kemal. Bak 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 bakayım. Bak bak bakayım. E sen sinirlisin. Sen bir şeye kızmışsın Kemal. Ne oldu gene?
Çok ilginçtir. Bir şeye kızdım evet. Sana kızdım. Kime kızacağım?
Ben ne yaptım abicim?
Var ya bazen amiplikle sınır tanımıyorsun kardeşim sen ya. Hadi Simge ayarsız tutturdu Cazibe'yi evlendireceğim diye. Sen niye ona destek çıkıyorsun? Sen bilmiyor musun benim Cazibe'yle evli olduğumu kardeşim?
Allah Allah. Abicim ben bu ilişki yumağı içinde ne yapayım şimdi? Albert Einstein olsa kafası karışır Kemal.
Ulan tek hücreli beyinle Einstein'ı örnek gösterme. Adamın kemikleri sızladı, dili dışarıda be. Ayıp be.
Gelin çocuklar, toplanın. Bir açıklama yapacağım.
Ne açıklaması lan?
Ne bileyim abicim. Galiba artık yemek fişlerini kullanmayacağız. Bütün yemekleri Simge yengenin yaptığı bu havuçlu keklerle falan idare edeceğiz gibi bir şey söyleyebilir.
Aman abi aman, ağzını hayraş, yürü yürü.
Geç Kemal geç.
Geçin arkadaşlar. Hepiniz şöyle geçin. Size söyleyeceklerim var.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben hayatta üç şeyden nefret ederim. Birincisi, vapurda gazetemi okurken yanımda oturan adamın kafasını böyle uzatıp spor sayfama maydanoz olması. İki, arabam kirliyken tozlu olan arka cama birilerinin beni yıka diye yazması. Üç, bir patronun çalışanlarıyla veda konuşması yapmak zorunda kalması.
Ya Hulusi Bey ne diyorsunuz?
Veda konuşması mı?
Ne veda konuşması ya? Yapmayın gözünüzü seveyim.
Arkadaşlar, kan değerlerim kötü çıktı. Doktorum da iş hayatının getirdiği stresin sağlığımı günden güne kötüye götürdüğünü söyledi. Ve ben de bugün itibariyle Ayvalık'taki yazlığıma yerleşip emekli olmaya karar vermiş bulunuyorum.
Hulusi Bey, yapmayın gözünüzü seveyim. Bizi böyle burada yalnız, çaresiz, tek başına Allah muhafaza böyle bir başımıza koyuvermeyin yani. Gözünüzü seveyim Hulusi Bey.
Merak etmeyin, sizi öyle ortalarda bırakmayacağım. Tabii ki yeni yöneticimizin önderliğinde şirketimiz bütün hızıyla çalışmalarına devam edecek.
Bu yeni yönetici derken hani bizim tanıdığımız biri mi acaba kendisi?
Elbette. Yani biliyorsunuz bu şirket benim göz bebeğim. Tabii bu şirkete atayacağım yöneticinin de bazı özelliklere sahip olması gerekiyor. Bir kere çok akıllı olmalı. Sonra çok güvenilir biri olmalı.
Vallahi hiç bu kadar çabuk olacağını tahmin etmemiştim Barış. Kardeşini tebrik et bak, kardeşin genel müdür oluyor.
Gururdan bayılmak üzereyim Kemal.
Dur dur bayılma, elim ayağım terledi vallahi.
Ayrıca bu kişinin iş hayatının getirdiği zorluklarla baş edebilecek mücadeleci güce sahip, olgun karakterli ve arkadaşlarıyla geçinebilen biri olmalı.
Bu sabah var ya kalktığımda bana genel müdür olacaksın deseler de hayatta inanmazdım oğlum.
Ve bu kişi aynı zamanda cana yakın, mütevazı, karizmatik, çok güvenilir biri olmalı. Ve tabii ki bu şirkete atayacağım genel müdür de kızım Simge.
Ay bin bebek ne oluyor ya?
Yavrum, yavrum.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.